E, ne yapmak istiyorlar? Gelişmek istiyorlar tabii. Her e, bunu anlatmıştım biliyorsunuz, doğaçlama meselesi nasıl geliştiğini müzikte hepimiz için, çocuk bir çocuk için vesaire ne kadar önemli bir şey olduğunu e, hatırlayalım. Dolayısıyla o enstrümanı öğrenmiş bir insan ne yapacak? Yani sadece öğrendiği haliyle çalmak istemeyecek, geliştirecek. Bunu nasıl yapabilir? Diğerleriyle bir araya gelerek yapabilir. Bu hem bu arzuyla düşünün hem de ekonomik kriz yüzünden biraz böyle bir underground, yani daha böyle yer altına e, kaçtıkları küçük kulüplerde e, farklı bir müzik arayışı içine giriyorlar. Ama buraya gelmeden önce isterseniz bin dokuz yüz kırklara kadar nasıl geldiğimize bir bakalım, yani nasıl yıldızlaştıklarına bakalım. E, hatırlarsanız böyle bir zaten radyo zamanı almak çok kıymetli bir şeydi. Hatta şeyi anlattım, Savoy Ballroom denilen yerde çal-, çalan orkestraların canlı kayıtlarını yayınlıyorlardı. Dolayısıyla insanlar evde o saati bekleyerek müzik dinliyorlardı diye bahsetmiştim. Hatırlıyorsanız. Yani böyle bir radyoda çalınmak çok çok önemli bir şey. Radyo zamanı almak, yani kayıtların radyoda çalınması. Şimdi böyle Spotify gibi, e, platformlarda editörler listesine girmek gibi bir şey. Yani bir radyo programcısı tarafından keşfedilmek ve çalınmak. Yani bir plak çok çalınıyorsa zaten o şekilde müzisyen ünlü oluyor diyelim. Yani daha doğrusu recording artist dediğimiz, yani kayıt da edebilen, e, sanatçı oluyor. Bunun dışında tabii bu, yani her bir orkestrada çalan müzisyen çok iyi. Öyle olmasa zaten o işi alamazlardı. Öyle düşünün. Orkestraların dönemleri de devam ediyor otuzlarda. Yani bu müzik böyle gittikçe mesela Duke Ellington gibi resim yapar gibi bestecilik yaparak, işte Count Basie gibi riff, e, daha çok kullanan dediğimiz Kansas City, e, e, numaralarını yapan orkestralar birbirlerinden ayrışmaya başladı. Dolayısıyla bu bir açıdan, e, birçok insanın birden müzik üretmeye başladığı ve yeniden hatırlatmak isterim konuşurken bunun da bir, bir çeşit pop müzik olduğundan bahsetmiştik. Bunun da çok popüler bir müzik olduğunu, e, hatırlayarak ilerleyelim.